Arkadaşlar merhaba. Line komutunda kartezyen koordinat sistemi ile alakalı bilgiler vermeye devam ediyorum. Şimdi sizlerle daha önce line komutunu kullanmış ve ölçeksiz ya da basit ölçekli çizgiler çizmeyi görmüştük. Şimdi AutoCAD'in arka planda noktaları birleştirmesi ya da noktaları kullanması nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Söylediğim gibi lisede öğrendiğimiz kartezyen koordinat sistemini kullanıyor. Onun için de sizin x, y eğer üç boyutta da çalışıyorsanız x, y, z noktalarının değerlerini girmeniz gerekiyor. Şimdi ben size bu koordinat sistemi ile alakalı AutoCAD'de iki tane tip var, iki tane seçenek var. Bundan bahsedeceğim. Birisi Dynamic Coordinate System yani dinamik koordinat sistemi. Diğeri ise Absolute Coordinate System yani mutlak koordinat sistemi ya da statik koordinat sistemi de denebilir. Bildiğiniz üzere bir koordinat sisteminin bir orijini vardır ve x, y değerleri de vardır. Şimdi biz bununla bir tane yatay bir çizgi çizelim. Sizle daha önce yaptığımız basit bir örnekti bu. Line'ı seçiyorum. Artık x, y değerlerini girebilirim klavyemden. sıfır virgül sıfır enter diyorum. Çizgimin dışarısında bir yer, yani çalışma alanımın dışarısında bir yer. Hiç önemli değil, görmeme gerek yok. Şimdi ben sağa doğru yatay yüz birim bir çizgi çizmek istiyorsam ikinci noktamın değeri koordinat sistemine göre ne olacak? yüz virgül sıfır olacak ve enter diyorum. Şimdi ne yaptığımı görmek istiyorum. Bunun için buradan isterseniz zoom extend'e basabilirsiniz ya da buradan tab'a basarak yaptığınız yatay çizgiyi görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben komuttan çıkmadım. Siz de çıktıysanız lütfen silin, geri gelin ve bu şekilde durun. Ben devam etmek istiyorum ve bu çizgilerimle bir e, kare oluşturmak istiyorum. Şimdi bir kenarımız yüz birim oldu. Demek ki diğer kenarlarımız da yüz birim olacak. Şimdi ne yapmak istiyorum o zaman? Şu panla biraz aşağı doğru indireyim. Ben burada istediğim şey şu noktaya göre yüz birim yukarıya çıkmak istiyorum. Başlangıçta burası sıfır sıfırdı. Burası yüze sıfırdı. O zaman bu noktamın değeri ne olacak? yüz virgül yüz olması lazım. X'ten yüz birim sağa, Y'den yüz birim yukarı. Giriyorum. yüz virgül yüz enter diyorum. Ve farkındaysanız beklediğimden farklı bir şekil çıktı. Normalde ben sadece yüz birim yukarıya çıkmaya beklerken sağa doğru ve yukarıya doğru bir ilerleme gerçekleşti. Bunun sebebi arkadaşlar escape diyerek çıkıyorum. Bunun sebebi AutoCAD'in şu an default olarak dinamik koordinat sisteminde olması. Dinamik koordinat sistemi nedir? Dinamik koordinat sistemi koordinat sisteminizin sizin işlemlerinizle beraber adım adım değişmesi, yerinden oynaması demektir. Şimdi ilk başta koordinat sisteminde orijin noktası burası ve X ile Y de olarak AutoCAD burayı gösteriyor. Burası sıfıra sıfır. Biz zaten sıfıra sıfır olarak noktamızı ilk belirlediğimizde bu noktayı seçmiştik. Şimdi orijin buraysa yüz birimle sağa gitmek istiyorsanız o zaman ne olacak? yüz virgül sıfır olacak bu nokta. Buraya kadar hiçbir problem yok. Şimdi ben buradan yüz birim yukarı çıkmak istiyorsam Ve eğer orijin buraysa yüze yüz yazmam lazım. Burada bir hata yok. Ama bilmediğimiz şey eğer orijin buraysa. Dinamik koordinat sisteminde siz adım adım ilerledikçe koordinat sisteminde sizin son geldiğiniz noktaya geliyor. Yani ne oluyor? Burada olan koordinat sisteminin orijini sıfıra sıfır. Siz buradan yüz birim sağa kaydığınızda artık buraya geldi. Son nokta. Bu ilk çizginin son noktası burası. Şimdi orijin buraysa sıfıra sıfır. Siz yüz virgül yüz yazdığınızda doğal olarak nereye gidecek? Buranın yüz sağ, yüz yukarısına gidecek. O zaman ne yapmam lazım? Bu güzel bir alıştırma olsun. Bunların ikisini toplu seçerek siliyorum. Ve tekrar line diyorum. sıfır virgül sıfır enter diyorum. yüz virgül sıfır enter diyorum. Şimdi yüz birim yukarı çıkmak istiyorum ve orijin noktam burası. O zaman ne yapmam lazım? Sadece y yönünde yüz birim yukarıya gitmek istiyorum gibi bir durum oluşuyor burada. Orijin son noktam ise. O zaman sıfır virgül yüz enter diyorum ve gördüğünüz gibi artık bir problem yok. Orijin noktam tekrar değişti. Artık burası son geldiğim yer ve orijinime göre yüz birim sağa gitmek istiyorum yatay düzlemde, X düzleminde. O zaman ne yazacağım? Lütfen işaretlere dikkat edin. Yön ters yönde olduğu zaman eksi olacak. Eksi yüz virgül sıfır enter. Şimdi orijinim burası, artık alışmışsınızdır. yüz birim eksi y yönünde aşağı doğru gitmek istiyorum. Doğal olarak yazmam gereken sıfır virgül eksi yüz enter ve enter diyerek komutumdan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüze yüz birim uzunluğunda bir kare oluşturduk. Bizim ilk örneğimiz bu oldu. Şimdi ben bunu bir tekrar etmek istiyorum ve ekstra bir özellik de göstereceğim. Kullanışlı bir özellik. Toplu seçim ile siliyorum. Delete'e bastım. Line diyorum. sıfıra sıfır enter. yüz virgül sıfır enter. yüz birim yukarı çıkmak istiyorum. sıfır virgül yüz enter. yüz birim sola gitmek istiyorum. Eksi yüz virgül sıfır enter. Şimdi farkındaysanız ben burada bir döngü oluşturdum. Yani başladığım noktaya geri gelmek istiyorum. O zaman son değerinizi artık son adımınızda girmeye gerek yok. Yapmanız gereken şey klavyeden sadece C Enter demeniz. Bu close'un, yani kapatmanın, İngilizce kapatmanın e, kısaltılmış hali. C Enter derseniz hem otomatikman bu son çizgiyi çizer, sizin döngünüzü kapatır, hem de komuttan çıkar. Yani iki işlemi tek seferde yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, ilk örneğimiz bu şekilde dinamik koordinat sisteminin çalışma mantığını da böylelikle görmüş olduk. Her adımınızda koordinat sistemi de sizle beraber hareket ediyor. Şimdi ben alıştırma olması açısından bir tane de dikdörtgen çiziyorum. Biraz zoom yaptım dışarıya doğru. Line diyorum.
üç yüze yatay yönde üç yüz, yukarıya doğru da iki yüz birimlik bir dikdörtgen çizeyim. Gene orijinimden başlıyorum. sıfır virgül sıfır enter. Sağa doğru üç yüz, üç yüz virgül sıfır enter. Yukarıya doğru iki yüz, sıfır virgül iki yüz enter. Eksi x yönünde üç yüz birim, eksi üç yüz virgül sıfır enter ve C enter diyerek de bunu kapatabilirim. Şimdi çok farklı şekiller çizilebilir. Bunların örneklerini şu aşamada göstermemize gerek yok. Biraz komut öğrendikten sonra uygulama yapacağım. Ve dinamik koordinat sisteminden bu şekilde bahsetmiş olduk. Bir de Absolute Coordinate System yani mutlak koordinat sistemi var. Onu bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü e, ben onu yöntemlerimde çok fazla tercih etmiyorum. Özel bir durumla karşılaştığınız zaman belki ihtiyaç duyabilirsiniz. Onun için onu ayrı bir video olarak çekeceğim bundan sonra. Arzu ederseniz, benim stilimde devam etmek isterseniz o videoyu atlayabilirsiniz. Ama merak ediyorsanız ve görmek istiyorsanız bundan bir sonraki video olan Absolute Coordinate System videosunu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.